Devam ediyoruz. Meyveler gitti, meyveler yok.
Eve geldim. Eve, bir, buçuk, bir buçuk yol sürüyor tabii. Bir buçuk saat sonra sürüyor yol. Eve geldim. Anam ağlamış. Beni görünce, Ere neredesin dedi ya. Nerede kaldın? Başına bir şey geldi. Babam tabağı sulamış, eve gelmiş, çay içmişler. Beni merak ediyorlar. Ben dedim ki hani bir yılan gördüm böyle böyle, öteki de böyle böyle anlattım. Ağladı. Anam dedi ki yüzü bembeyaz olmuş kızın. Gitti gömbe yapmıyor, komşulara dağıtacak. Lokma yapacak. Bana bir şey olmamış diye.
Sen kurtuldun diye şükür lokması.
Ha kurtu, evet şükür lokması. Lokmayı getirdi odanın orta yerine. Orta yerine getirdi dua ederek. Evliya direği yukarıda ya.
Evet.
O evliya ya getirmişler, babam da tam ortaya koymuş.
Evet.
Şimdi ben tabii anam lokmaları dağıtacak, aldı eline, ben böyle yüzüne baktım. Anne dedim, ne dedi, yeterim ne dedi, şükür sana bir şey olmamış. Dedim ki anne bu ziyaret direği he mi? He dedi, bizim ziyaret direği damın üstünde. Dedim anne o da tahta, öbürler de tahta. Bak o zamandan ben bir şeyler çözüyorum. Dedim ki o kendini kurtarmamış, kesmiş, babam getirmiş buraya dikmiş.
Evet.
Sen şimdi oraya dua ediyorsun. O kendini kurtarmamış ki bize neydi? Anam kızdı bana.
He. <laughs>
Şimdi bak o zamanki itikat, ben şeytanlaşmışım, bir takım şeyleri çözüyorum, anladın mı? Çünkü sıdk, sıdkı ile inanmak ayrı, şeytanla inanmak ayrı.
Evet.
Merhaba canlar.
Merhaba, kolay gelsin.
Merhaba.
Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz Ulu Dergah'a. Gönlünüz var olsun.
Canlar birbirinize iyi davranın. Çalışın, sigortamıza sahip çıkın.
Şu güzel çocuğumuza da biraz toplayın da verin varsa.
Kime?
Şu yavrumuz geliyor. Bak hep bir canız. Evet anacığım, şimdi sen o e, yılanın şeyi, hani bu etkiler, bakın doğayla iç içe.
Tabii.
Korkuyu hani yaşıyorsun ya, hani korkuyu yaşıyorsun ya.
Tabii, tabii, tabii.
E, yani doğayla iç içesin. Hani doğayla iç içesin.
Şimdi bak o hem de nasıl?
Camışları e, sürdün, yalnızsın, on yaşında bir çocuksun.
Hem de nasıl? Tabii, tabii.
Yani e, bütün bunları geçmişten bugüne hayal ettiğin zaman, hani bugün doktorlar diyor ya travmalar geçiriyor. E, senin gibi binlerce çocuk var Anadolu'da.
Çok.
Binlerce çocuk var.
Neler var neler.
Peki bu hani bir şey anlattın bana da onun e, derin etkisini hiç unutma, dinleyin.
Rahatsız etmiyorum değil mi dinlemekte?
Tabii.
Ee, hiç e, peki anacığım, siz bir de ablamın köyüne gönderdi dedim babam beni. Yani kendi köyün değil de başka bir köye de git.
Zaten Camış ablamın köyündeydi.
Sen oraya gidip gelmen sen zorlanmışsın. Hani orada mı kalıyordun sen?
Orada o, orada onun yanında kalıyordum. Onun hayvanlarını yayıyordum.
Peki diyordun ki keşke babam beni bırakmasa. Sen bana anlattın onları.
Tabii. Şimdi bak orada yağ var, peynir var, camışlar
Ha var, biraz varlık var ama
var. Rahmetli ablam böyle kaşar yapardı, böyle yuvarlak taşı koydu üstüne kocaman peynir çıkardı. Babam da ne zaman gelecek ayda bir oraya üzüm getirecek de ben üzüm yiyeceğim. Oraya gidince peynirsiz kalıyorum. Ablama gelince meyve yok.
meyvesiz mi orası?
Orası meyve yok. Şimdi Küçük Kadağan köyü, orası Erzincan'ın o.
Neresiydi o köy? Ne?
Şimdi her şey var ama.
Biliyorum Küçük Kadahan, <laughs> Büyük Kadahan, Küçük Kadahan.
Sadece tabii. Şimdi her şey var. O zaman ekilmiyor.
Abi gel. He.
Meyve yok. Onun için e, sıkıntı çektik tabii. Çocukluğum öyle geçti ama bir takım şeyleri de sorguluyorum. Mesela Haydar Dede var. Kadağan'da. Şimdi bak, Haydar Dede'nin ahurunda bir taş var. Hızır'ın ayağı diye. Herkes oraya lokma getiriyor. Hızır'ın ayağında kesiyor. Lokmaları dağıtıyorlar. Ben de hayvandan gelmişim, yorgunum. Karnım da aç. Haydar Dede'nin duvarı var böyle. Bir armut var bana taraf. Taş atsam o armut düşecek bana. Taş attım, hakikaten armut bu tarafa düştü. Armudu tam ısırırken Haydar Dede çıktı. Ben hemen armudu attım onların bahçeye. Ablama kızdı Haydar Dede. Dedi ki bu çocuk meyve içinde yetişmiş, buna bol bol meyve al. Eşek gelecek de bir tabak meyve alacaklar bana. Ne diyecek, ben meyve içinde yetişmişim. Ondan sonra ablam ben dövdü. Utandı tabii, kızdı bana.
Dede ona laf söyledi, abla da seni dövdü.
Dede he, kızdı, kızdı, döv, dövdü. Ben dayak yedim, oturdum ağladım. Karılar sırayla lokma yapmışlar. Haydar, Haydar Dedegil'in ahura geliyorlar. Hızır'ın ayağına lokma yapacak. Akşam da Cem var. Yine o da Haydar Dedegil'de. Onun damı büyük. Haydar Dede dedelik yapıyor. Ablam süt elinde çıktı. Karılar da böyle baktım. Dedim ki bacı, abla ne yediğin dayak az mı geldi dedi. Ben dövdü ya. Yok ben şey, bu bizim Hızır da haksızlık yapıyor ha. Niye dedi? Ya bu Hızır bu kadar fakir var. Niye dedim onların ahura gitmedi de Haydar Dedegil zengin onların ahura gidiyor.
Oo.
Bir tokat daha.
Bir daha yedim.
<laughs> Bir tane daha. Akşam da Cem var. Yine Haydar Dedegil'e geliyor her şey. Şimdi burada peki Hızır haklı mı haksız mı? Ben haksız diyorum. Bu kadar fakir var. Niye gidiyor ahur, onların ahura gitmiyor da? Geliyor Haydar Dede zengin. Akşam da Cem oluyor. Hızır'ın ayağı da orada.
Hızır'ı ne yapalım? Hızır oraya uğramış. Herkes de orayı ziyaret etmiş.
Ya kurban olayım kardeşim.
Öyle olmuş Hızır.
Cama, e, haca gidip şey, şeytan taşlıyorlar ya. O da taş, o da taş. İkisi de taş. Bak bu kumdur ha. Bunun ham maddesi kumdur. İnsanoğlu akıl etmiş, bunu cam yapmış. Akılla yönetilmiyor. Din eşittir para kardeşim. İstersen bana kız.
Sana neye kızacağım? Peki en güzel şeyler, sen bir de terzilik yapmışsın anan.
Akıl, akıl, akıl.
E, sen bir anneyi bir anlat bakalım ya.
Oo, anam hatırlıyorum bizim köyde şey vardı.
İsmi neydi anamızın?
Gülzar ana.
Ha.
Çok güzel tatlı yemekler yapardı. Bir şey gelince hep anamı seslerlerdi. O tabii o kavurmaları yaparken eli yara olmuştu da az daha doktora gitme keserler kolunu demişti.
Ha, Mahir'di yani, elinde yemek yer.
Öyle öyle geçti. Ee, kavurmanın başında anam vardı. Bizim köylerde dedeler gelince ooo neler neler. Ee, hayvanın ayağını bağlarlar, tandıra asarlar. Altta pilav pişer burada. Onun saati vardır. Anam onun başındaydı yani. Anamı çağırırlardı.
Keyveni diyorlar ya.
Keyveni derlerdi. Gülzar Ana'yı çağırın, Keyveni'yi çağırın. Ee, bir de bindallı vardı. Ben çocukluğumda bindallı.
Nedir?
Üç etek.
Ha, bindallı kıyafet.
Ee, anam dikerdi onları o zaman.
Ha, şimdi bakın hem mahir e, yemek yapıyor, köyde biliniyor.
El, tabii.
Bir de terzi.
Tabii canım. He.
Nasıldı onu bir anlatın bakayım.
Elden dikerler. Elden, el dikişi.
Elle.
Tabii elde. Sonradan ben babam aldı bana makinede. Şimdi bindallı anam dikerdi. Seneler sonra yasak geldi. Hanginin zamanı bilmiyorum ki. Galiba Cemal Gürsel'in zamanıydı. Bindallı yasaklandılar. Bizim Tacim de genç çıta gibi delikanlı. Geldi bize dedi ki em hatunu bindallı yasaklandı sen bunu çıkar. Yok ben çıkarmam dedi. En son anam çıkartmıştır köyde.
Ya o bir mantıksızlıktır. Bir şey vardı. Niye hani bindallının ne şeyi var ki yasak olsun?
İşte yasaklandı ama.
Öyle denmiştir belki, bilmiyorum artık.
Hayır herkes çıkarttı ama. En son anam, anam kolay kolay çıkartmadı ama. Sonra da zaten annem dikiyordu. Onun için çok şey.
Peki ne zaman geldiniz çocuk küçüklükten İstanbul'a geliş?
İlk gelişim altmış beş.
Haliç Caddesi'nde amcam oturur, onun çocukları Haliç'e giderdi balık getirmeye. Bu, bu genç oğlan.
Peki ne, ne amaçla geldiniz? Yani oradan çıkış kolay olmadı. Seni hep çalıştırıyorlardı ama sen mi kaçtın?
Olur mu?
Ne yaptın?
Babam babam iki evli, analık bana hayır etmiyor. Ben evin genç kızıyım. Halam İstanbul'da geldi, dedi ki kızı götüreyim İstanbul'da işe sokayım. Babam kızar bana, uuu, dövdü beni, gidemezsin falan. En sonunda zor bela gönlünü etti halam. altmış beşte geldik buraya İstanbul'a. Amcam Fatih'te oturuyor. O, hepsi de böyle açılmamış zihinleri var bunların. Üç ay bekledim, amcam beni bırakmadı işe. Cibali çok yakın. Her akşam davul çalarlar. Fabrikaya işçi alınacak diye. Ağlıyorum ben. Üç ay bekledim, amcam beni bırakmadı. En sonunda getirdi Haydarpaşa'da beni köye gönderirken. O zaman da Tacim yine geldi köyde. Beni dedi ki götüreyim kızı. Götür dedi, buralarda başıma bela olur dedi. Bırakmadı işe. Haydarpaşa'da geldi, trene bindirdiler beni. Amcam çikolata almış bana. Kibrit kutusu gibi. Dedi ki yolda yersin. Adı çikolata. İçini merak ediyorum ama açmadım. Ne biçim şey acaba çikolata? Tren kalkınca amcamla yengem aşağıda bekliyor. Tren bize el salladılar. Ben çikolata, çikolatayı attım amcamın ayaklarının önüne.
Bak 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 bak. Az değilsin. O zamandan sen şairmişsin.
Beni işe sokmadı. Anamı alacağım aslında. İşe gireceğim, anamı alacağım yanıma. Babam hayır etmiyor, analık hayır etmiyor. Ama beni işe sokmadı amcam.
Tekrar döndünüz. Ne yaptınız dönüşte?
Ne oldu? on bir sene sonra tekrar geldim Cibali'ye girdim.
on bir sene sonra.
on bir sene geçti. Evlendim, adam fakir, ben fakir. İşe gireceğim, adam giremezsin, diplomam yok. İşe gireceğim, bırakmıyor, diploma almaya bırakmıyor. Ben dinlemedim onu, gittim okula. Dedim ki eme bir yaşlı, bir uzun adam var. Eme dedim ben işe, işe diploma alacağım. Dedi ki kaça kadar okula gittin? Eme beni okula göndermedi babam. Dedi ki burası Dingo'nun ağrı mı? Alamazsın dedi diploma. Bu İbrahim Tatlıses de o zaman yeni çıkmış Saklambaç gazetesi vardı. Bak onun ekmeğini yiyorum biliyor musun?
Allah Allah.
Saklambaç gazetesi sehpanın üstünde duruyor. Dedim ki emi ben okuyorum dedim. Nasıl okuyorsun? Dedim ki bak burada bir adam var, güzel bir adam. Onun sesi çok güzelmiş, ilerisi parlakmış. Okuyayım sana. Dedi ki oku, ben de okudum.
Pro böyle bir duman çekti verdi, dedi ki git soru kitabını al kırtasiyete. Kırtasiye ne? Ne demek o? Dedi ki orada kitap satıyorlar. Dedi, dedi, dedim, de ki soru kitabını ver. Sana verirler. Getir dedi. Gittim getirdim. Bağırıyorum, seviniyorum, ağlıyorum. Dedi ki bu kitabı okuma, iç dedi.
Su gibi iç, ezberle.
Nasıl, nasıl içeyim ki dedim. Bunu hepsini oku kafana koy dedi. Böyle yaptı. Kafana koy. yirmi gün var dedi imtihana. Ben onu adamdan saklı okuyorum. Gizli gizli okuyorum ama hepsini koydum kafama. yirmi gün sonra bizim ev sahibi öğretmen varmış. Öğretmen demiş ki ya bizim kiracı işe girmek için diploma alacak. Ona yardım et. O da demiş müdür beye söylerim, adımı istemiş. Müdüre demiş ki müdür bey biz bir misafirlerim geldi bugün. Onların kiracısı varmış. Adını söyledi, yardım edin o işe girmek için diploma alacakmış. Adımı söyledi, müdür almış dosyayı, demiş ki bu, bu kadın geçecek demiş ya. Cin gibi. Bu cin gibi demiş bu. Alacak diploma. En sonunda bir diplomayı aldım.
Okul görmeden okumanızın, sonradan da azminizin sonucunda en azından diplom, dünyaya örnek.
Yok. Tabii, tabii. Hemen gittim yere bak.
Sahte diplomalı muktedirlere örnek olsun. Sahte diplomalı muktedirlere.
Size bir şey söyleyeyim mi? Hiç başka yerlere gitmedim. Ee, diploma şey dikim evi bana çok yakın. Servise binmesen gidip gelirim işe, dikim evine. Feshane'ye yazıldım. İkisi de yakın bana. Feshane şimdi e, şeyin er, e, baştakinin Firavun'un şeyi oldu, köşkü oldu. Orayı dağıttılar, köşk.
Her yeri köşk yapıyor, her yeri. Türkiye'yi.
Dikim evini yak, dağıttılar. Buraya geldi, şimdi orayı da kapatıyorlar. Şimdi ikisine bir de tekele yazıldım. Tekel bize uzak, un kapanda tekel. Ben Eyüp'te oturuyorum. Komşunun kızı var, dedi ki bu yeter dedi. Tekel çok bozuk, kendine çok dikkat et. Niye ki dedim. Gerçekten bozuk yer yani. Bozuk yer ne? Çünkü kadın kullanılıyor. Kadınların iffetini kullanan kadın rahat eder. Orada öyle bir yer. Bütün iş yerleri öyledir. Çünkü milletimiz kendini insan olarak yetiştirmiyor. Bir de tekele yazıldım. Üç sene sonra tekele ka- kağıdım çıktı. Nasıl kalabalık? Temmuz'un on ikisi. Dedim ki acaba ne söyleyecek? Benim oğlan hasta, astımlı. Adam eve para getirmiyor, ancak kirayı ödüyoruz. Durum iyi değil. Dedim, üzüntüden ben fenalaştım.
Dedi ki ay kadın fenalaştı. Dedi ki adam bekçi. İçeri getirin dedi. Bir içeri gittim hep süslü kadınlar. Oo, onlar çok zengin kadınlar. Diyor ki beni falan yere vermezse ben çıkarım. Ben burada durmam falan. Kaç kere girmişler çıkmışlar. Gittim adamın yanına. Dedim ki abi acaba imtihanda ne soruyorlar dedi. Dedi ki bacı sen nerelisin? Dedim ki Erzincanlıyım. Elini attı böyle burama, dedi ki abla ben sana yardım ederim. Çek elini dedim ya. Ben daha yeni işe girdim. Niye bana yardım ediyorsun? Hani orası bozuk ya. Öyle dediler ya bana. Orası kötü bir yer.
Ha.
Elini çek dedim. Daha beni yeni tanıdı. Niye bana yardım ediyorsun? Dedi ki ben Erzincan'da <laughs> askerlik yaptım. Bana çok yardım ettiler. Onun için dedi. Öyle karılara iyi davranın dedim. Karıları kötü şeyine bakmayın dedim. Adama çattım. Sonra ben çok iyi arkadaş oldum. Karısına dedi ki Ayşe, bu Yeter abla var ya daha girerken beni haşladı. Kendime dikkat etmem lazım. Biz öyle yetiştik. Onun için mücadelem vardır yani Ayhan Can. Çok kadınlara çok yardım etmişimdir. Uyanın diye şiirler yazmışımdır.
Hele biraz okuyun bakalım. Aklınıza ne gelirse. Nefesin azaldı, sana bir ara şey yapacağım ama hele bu bunu tamamlayalım. Sana bir su çay getireyim. Ha.
Şimdi bu şiir bir tane okuyayım da Manokyan'a yazılı dedim ya, devlet yapıyor. Devlet kadınları uyanmasını istemiyor. Erkekler evdeki kocası bile uyanmak oğlum. Kadınlarınıza uyansın, yardım edin. Kadın uyanmasını evdeki kocası bile istemez. Akıllı kadın istemezler erkekler. Onu bilin.
Hayır. Ah ki.
Bugün otururum Kartal sahilde. Halal ayağında, kurt kemerinde. Düzenin izi var açık göbekte. Etikete kurban ettiler bizi. Kurmuş tezgahı çıtsız satıyor. Yerken poşetleri yere atıyor. Güvenlik gelmiş masa topluyor. Büyük büyük marketlere sattılar bizi. Biraz ileride çay bağırıyor. Hiç boş masa yok. Millet doluyor. Gençlisi yaşlısı hep oturuyor. İşsizler ordusu yaptılar bizi. Ağaç gölgesinde namaz kılıyor. Hatuna bakarak sinsi gülüyor. Takkesi başında dua bitiyor. Dini ile dinsiz ettiler bizi. Giyinmiş çarşafı boyalı yüzü, giyinmiş eteği yırtmaçlı dizi. Büyük dinlemez oğlu ve kızı, görün ne hallere soktular bizi. Yeterim soyasan yaşlıyım özde, bak deliyim erkek, kadınım sözde. Toplumda kadına değer yok, bizde etin para etti, sattılar bizi, öldürdüler bizi. Bak her gün üç tane iki tane kadın ölüyor. Onlar görünenler.
Bir de görünmüyor.
Onun için şöyle şehire bak, bütün camlarda ışık var. Ama o evlerde neler döner, ezilen kadındır. Onun için kadınların uyanması lazım. Öyle namus çarşafla olmuyor, namus bezle olmuyor. İffetine sahip çıkacak, aslanlar gibi çocuk yetişecek, kocasına sahip çıkacak, kocası da onun değer verecek, onu ezmeyecek. İşten gelince ona yardım edecek, kadın da işten gelsin, o da ikisi beraber evin işi ikisinindir. Bulaşıklar da yıkayabilir adam, yemeği de karıştırabilir, çocuğun bezini de değiştirebilir. Ben erkeğim değil, köylerde de kadın eziliyor. İkisi beraber kadınla erkek tarlada çalışırlar. Akşam eve gidince kadın ahura gider. Yemek pişirir. Adam kapının önünde yere hazırdır, uzanır. Kadın uğraşır, didinir, hayvanları sağar, sütü yapar. Çocuğa bakar, adam bağırır. Ulan avrat daha karı, çay olmadı mı? Ulan ne biçim karı daha çay bile olmamış. Adamlar böyle. Onun için paylaşımcıdır işte, yemekte, ekmekte, emekte. O zaman biz cenneti yaşayacağız. Cennet de bura, cehennem de bura. Birbirimize iyi davranın. Kimsenin hakkını yemeyin. Eşek gibi çalışın, hakkınızı alın. Yasaların düzülmesi için benim uyanmam lazım kızım. Halkın uyanırsa öbürü seni sömürmez. Biz iyi olsak yönetime iyi adam gider. Böyle çakallar gitmez. Şu anda mafyalar bizi yönlendiriyor. Ne oldu? Sedat Peker karıştırdı ortalığı. Ne olacak şimdi <laughs> bilmiyorum.
Ya işte o da ne diyelim artık, herkes e, sabah akşam gazeteciler Sedat Peker'le yatıp kalkıyorlar. Şu kadarını söyleyelim. Yani videolarını izliyoruz.
Şimdi muhakkak Sedat Peker'e de şimdi bura muhakkak Sedat Peker de bir şey vermediler ki o da açığa çıkarttı onları.
E, dil çok kötü ama e, tabii işte aralarındaki çıkar ilişkileri.
Ya herhalde yani.
Ama meydana çıkıyor işte nasıl bir düzen, Türkiye'nin düzeni, din devletinden ama işte biraz daha mı?
Bütün dünya böyle.
<laughs> Din şimdi ne?
Din eşittir para. İnanç ayrıdır bak. Sıdkı ile inanmak ayrıdır. Ben eşeğin gözlerinde bakarım ağlarım ya. Eşeğin gözlerine ağladım. Vallahi billahi. İnekler ucuz ucuz verdim. Depremde onları getiriyorum. Eşeği alma, adam almadı. Onun gözlerine bakarak ağladım ya. Öptüm onun gözlerini. Sıdkı inanmak başkadır. Evrensel düşünmek başkadır. Evrensel düşüneceksin. Şu ağaca bakar mısın ya?
Şu güzelliğe bakar mısın? Cennet ya. Ama ben ne yapmışım? Kesmişim, bak üstünde oturuyorum. Onun için. Ah be kızım. Ne iş yaparsın yavrum? Sen.
Ben iş makinesi operatörüyüm.
Op- operatör, üniversite.
Evet, inşaatlardayız, evet. Büyük makineler kullanıyorum.
Ve inşaatta çalışıyorsun.
Evet.
Zaten çakal, başka iş yok ki.
Aynen.
Doğru.
Bir inşaat var, bir men şey var, bilgisayar var.
Evet.
Evet.
Ne hale getir? Sen ne iş yapıyorsun?
Kuaför.
Ne?
Kuaför.
Kuaför. Tam sermayenin işini yapıyorsun.
<laughs>
Para dönüyor. Para dönüyor, para.
Niye yapalım de?
<laughs> Aynen.
Ananın dili çok sert, kılıç gibi kesiyor.
Ama artık şimdi eskisi gibi değil. İşler bayağı düştü.
He?
<laughs> Kılıç gibi kesiyor.
Hayır, sermaye.
Bu pan pandemiden dolayı iş yok.
Güzel kızım. O dışarı gitmedikleri için iş var ama sen şimdi boya satılsın.
Evet.
Para. Kaşlarını düzeltiyorlar.
Pa- para.
Karlar yüzünü gözünü şişiriyor. Para.
Tabii. Ölmeye mi meslek?
Ha, şimdi onun için sermayenin işini yapıyorsun.
Çantanla bile yaparsın. Evet, evet.
Onun için iş yok, başka bir şey yok. Berber para kazanıyor.
Evet.
Sermayenin işine yapıyor. Karları kapattılar, yine süsleniyorlar karlar.
Tabii.
Altı kırmızı donlu.
<laughs> İyi biliyor.
Ha.
Doğru söylüyor.
Onun için modalı.
Evet.
Bak ben yetmiş beş yaşındayım, hiç bir saçımı keserim. O da şeker hastasıyım. Ben terliyorum. Bana iyi gelmiyor. Ne boya kullandım ne de süs.
Ben de kuaförüm, ben de yapmam. Sadece müşterilerime hizmet ederim. O kadar.
Bak o da öyle.
Yani.
İş. Peki yine devam edeceğiz biz.
Ne yapsın, karnı doyması lazım. Orada iş bulmuş yani. Ben sana bir şey demiyorum.
E onu diyorum, ne yapacak tabii.
Evet, evet.
Sana bir şey demiyorum kızım. Yani onun için sermaye bizi kullanmış da karları kapattılar ama ee, televizyonda reklamlarda tesettür kıyafetleri giyiniyorlar. Kadın hep kullanılıyor.
Yani reklamda, gösterişte, görünüşte, televizyonda, iş yerlerinde yani kadın kadın olamıyor diyorsun.
Her şeyden. Her şeyden. Kadın kullanılıyor. Yok, hiç kullan, hep paraya çevir.
Kadın bir can olamıyor. Kadın
Aa.
Ama bunun da değişeceğini sanmıyorum.
erkekle eşit olamıyor. Kadın bu sistem, bu
Evet.
Bu değişmez.
sistem diyorsunuz.
Ne zaman değişir?
Değişmez.
Sen uyanırsa değişir.
Tamam, uyananlar var. Ama bir de uyanmayanlar.
Ama işte uyaran, uyaran, uyananlar da hep çok yiyor.
Uyananlar azınlıkta.
Sen yanında olmadığın için. Anladın?
Diller böyle söylüyor.
Ya.
Ah canım anam, ah aşk ola, devam edeceğiz.